Filistin'de yaşanan insanlık dramı bir yıldır sürüyor. İsrail saldırılarını aralıksız sürdürüyor. Katliamın yıl dönümünde Erzurum'un Oltu ilçesinde yürüyüş düzenlendi. Vatandaşlar soykırıma isyan, Filistin'e destek yürüyüşünde bir araya geldi.
Filistin'de bir yıldır insanlık katlediliyor. İsrail dünyanın gözü önünde soykırım gerçekleştiriyor.
Çocuklar, afişler görünsün lütfen.
Erzurum'un Oltu ilçesinde katliamın yıl dönümünde vatandaşlar sokağa indi. Filistin'de yaşanan insanlık dramına dikkat çekmek için Oltulular harekete geçti. Gazze hakkında destek olmak amacıyla soykırıma isyan, Filistin'e destek yürüyüşü düzenlendi. Yürüyüş Oltu Gençlik Merkezi önünde kalabalık bir topluluğun katılımıyla başladı. Sessiz yürüyüş meşale ve pankartlarla gerçekleştirildi. Erzurum Caddesi boyunca ilerleyerek Kale Meydanı'nda son buldu. Kale Meydanı'nda Gençlik Merkezi öğrencileri Gazze ile ilgili resimler çizerek bir sergi açtı. Etkinlik Aslanpaşa Müezzini tarafından okunan Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başladı. Oltu İlçe Müftüsü Veysel Çelebi de programda bir konuşma yaparak dua ettirdi. Ardından sinevizyon gösterimi gerçekleştirildi ve program sona erdi.